Yeni nesil Weber Spirit gazlı ızgaralarını size tanıtmaktan heyecan duyuyorum. Sadece her zamankinden daha iyi görünmekle kalmıyorlar, aynı zamanda her zamankinden daha iyi pişiriyorlar. Başlangıç seviyesinden keşifçiye ve uzmana kadar her tür ızgaracıya uygun tamamen yeni bir serimiz var. Yani ister tüm özelliklere sahip dört brülörlü bir ızgara, ister daha küçük bir alanda çok fazla güç sunan üç brülörlü bir ızgara, ister harika Weber kalitesiyle desteklenen iki brülörlü bir iş atı olsun, sizin için bir Spirit var. Şimdi Spirit E P dört yüz beşten bahsedelim. Gazlı ızgara. Bu serideki daha büyük Spirit modellerinden biri ve alanınızda sergilemek için bir sürü üst düzey özelliğe sahip. Öncelikle şık yeni tasarımına bir göz atalım. Paslanmaz çelik bir sapı, kontrol paneli, yan masaları, kapılı bir dolabı ve gece veya gündüz doğru ve kolay okunabilen dijital bir termometresi var. Ayrıca ızgarayı kolayca hareket ettirmenizi sağlayan yükseltilmiş kilitli döner tekerlekler de mevcut. Bu sadece görünüşü. Şimdi nasıl pişirdiğinden bahsedelim. Yeni Spirit tamamen yeni bir kızartma bölgesine sahip. Bu iki kırmızı düğmeyi tamamen güçlendirme moduna çevirin ve gücü yüzde kırk artırarak ekstra büyük kızartma bölgesini ateşleyin. Bu bifteklerden burgerlere ve sebzelere kadar her şeyde cesur, lezzetli kızartma izleri bırakır. Spirit serisinde ilk kez herhangi bir brülörde Snap-Jet ateşleme sistemi sayesinde sadece tek elle ateşleyebilirsiniz. Ve ızgaralarımızdaki düğmeyi çevirdiğinizde tam bir kontrol yelpazesi elde edersiniz. Yüksekten düşüğe ve aradaki her seviyede hassas ısıyla. Ve ızgaralar boyunca eşit şekilde ısınır. Bu yüzden ızgarayı doldurma zamanı geldiğinde tavuğunuz köşeden köşeye eşit şekilde pişer. Geniş ızgara alanının içinde bir tarafı daha hafif proteinler için ve daha kalın tarafı biftekler için olan iki taraflı porselen, emaye kaplı dökme demir ızgaralar bulunur. Bu modelde sol tarafta bir yan brülörünüz var ve sağ tarafta Spirit'e yeni eklenen değiştirilebilir aksesuarlarla Weber WORKS hazırlık, pişirme ve depolama sistemi bulunuyor. İç kısmı basitçe çıkarın ve bir kesme tahtası, kapak, hazırlık ve servis kiti veya diğer Weber WORKS parçaları ile bir leğen yerleştirin. Artık mutfaktan ızgaraya, oradan da masaya geçebilirsiniz. Aksesuarları yan raya da takabilir ve alanınızı en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Baharat tutucu gibi parçalarla, alet kancaları, şişe tutucu ve hatta gece pişirme için bir ışık. Bu ızgarayı kişiselleştirmenin birçok yolu var ve onu kendinize ait hale getirin. Spirit ızgara ayrıca Weber Crafted sistemi ile de çalışır. İzgaraları basitçe değiştirin, Weber Crafted çerçeve kitini yerleştirin ve bir pizza taşı ekleyerek Spirit ızgaranızı bir pizza fırınına dönüştürün. Ya da dışarıdan daha iyi bir stir fry için bir wok kullanabilirsiniz. Şimdi eğer ızgara ve tava yapmak istiyorsanız buna bayılacaksınız. dört brülörlü modelle paslanmaya dayanıklı bir tava ekleyebilir ve harika burgerler ve çıtır çıtır kahvaltılar yapabilirsiniz. Ve eğer tüm bunlar yeterli değilse bir de döner şiş var.
Daha küçük bir teras veya arka bahçeniz varsa üç brülörlü Spirit de çok güçlüdür ve birçok harika özelliğe sahiptir. Bu modelde E üç yüz yirmi beş her iki tarafta da katlanabilir yan masalara sahiptir. Bu da özellikle depolama sırasında yer tasarrufu sağlar. Ve tabii ki haftanın herhangi bir gecesi güvenilir, zahmetsiz ızgara için yüksek, eşit ısı ve Weber kalitesi sunan iki brülörlü Spirit de var. Bunlar harika ızgaralarımızın tam serisindeki sadece üç model ve hangisini seçerseniz seçin tüm Spirit modelleri on yıllık sınırlı garantiyle desteklenmektedir. Ve Weber'in efsanevi müşteri hizmetleri, yani eski ızgaranızı değiştirmeyi düşünüyorsanız veya ilk ızgaranızı almayı planlıyorsanız Spirit serisine göz atın ve size uygun olanı seçin. Böylece hafta içi yemekleri ve hafta sonu şaheserleri için ızgara yapmaya başlayabilirsiniz. İşte ruh budur.